Bugünkü konumuz Cumhuriyet dönemi. bin dokuz yüz yirmi üç yılında başlayıp günümüze kadar devam eden edebi dönemdir. Cumhuriyet döneminde ilk önce bilmeniz gereken zihniyet. Zihniyetle ilgili e, kavramlardan bahsedelim. E, Kurtuluş Savaşı'nın etkisiyle yerli halka doğru bir memleket edebiyatı anlayışı e, Anadolu ve Anadolu halkı konu edinmiştir. Milleti oluşturan müzik, e, edebiyat, mimari gibi farklı yönleriyle edebiyatta yer almıştır. Memleket edebiyatı ile Batı edebiyatı sentezlenmeye çalışılmış, yanlış batılılaşma eleştiri konusu haline gelmiştir bu dönemde. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırka kadar Türk tarihi ve Atatürk ile ilgili konular ağırlıklı olarak işlenmiştir. bin dokuz yüz kırktan sonra ise bireysel duygu ve sorunlar ele alınmıştır. Düz yazı türünde daha olgun eserler verilmiştir. Bu dönemde açık ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Bireyin iç dünyasını anlatmaya çalışan yazarlar ise psikoloji ve psikiyatriden yararlanmıştır. Cumhuriyet döneminde yazılan, çıkarılan dergiler ise şöyle sıralanabilir. Kültür Haftası, Ağaç, Çınaraltı, Varlık. Bu dergiler içerisinde en önemli olanı Varlık'tır arkadaşlar. O yüzden Varlık dergisini unutmayacağız. Halen günümüzde de varlığını sürdüren, çıkmaya devam eden, Türk Edebiyatı'nın en uzun soluklu dergisidir diyoruz Varlık.